Herkese merhaba sevgili dostlarım. Ben Çopur Hocanız ve bugün Mozaik Yayınları kanalında konu anlatım serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz sevgili arkadaşlar. Bugün anlatacağımız konumuz ne? Kareköklü ifadelerle çarpma ve bölme işlemi oldukça önemli bir kazanımdır. LGS'de karşımıza gelebilme ihtimali en yüksek olan alt kazanımlardan biridir. O yüzden mantığını çok iyi kavramanız ve doğru bir şekilde işlemleri uygulamanız gerekiyor diyelim. Ve hemen Mozaik akıllı defterimizden sayfa 111 açıyorsun. Ne diyoruz? Elimize kalem, önümüze notlar. Gelsin sorular.
Mozaik dünyasını keşfetmeye hazır mısın? Hadi başlayalım.
Şimdi arkadaşım kareköklü ifadelerle biz çarpma ve bölme işlemini nasıl yapıyoruz hocam? Bu işlemleri nasıl gerçekleştiriyoruz? Hemen bunlar üzerinden bir konumuzu anlatmaya başlayalım. Kareköklü ifadelerle çarpma ve bölme işlemi yapılırken kök dışındaki sayılar ayrı, bak bu çok önemli. Ve kök içindeki sayılar ayrıca işleme alınır. Kök dışı ile kök içi asla çarpılıp bölünmez. Olayımızın mantığı şu arkadaşlar. Eğer iki tane köklü ifadeyi birbiriyle çarpıyorsan veya bölüyorsan karekök dışındakileri kendi içerisinde çarpar veya bölersin. Karekök içindeki ifadeleri kendi içerisinde çarpar veya bölersin diyeceğiz. Mesela 5 kök 3 ile 4 kök 2 ifadesini çarpacağımız zaman farklı renklerle göstereyim daha iyi anlayın. 5 ve 4 karekök dışında. Biz bu ikisini çarptığımız zaman elde edeceğimiz değerimiz kaç? 20. Güzel. Devam ediyorum. Karekök içerisindeki ifademiz ne? 3 ve 2. Biz bu ikisini çarptığımız zaman elde ettiğimiz sonucumuz ne? 6. Biz buna göre 20 kök 6 olarak sonucumuzu yazabiliyoruz. Karekök dışındakileri kendi içerisinde çarpıyorsun. Kök içindekileri kendi içerisinde çarpıyorsun ve tek bir sonuç olarak ayrı ayrı bunları tekrar yazıyorsun arkadaşım. Kesinlikle karekök dışındaki ve içindeki ifade çarpılmaz veya bölünmez. Bu önemli bir kavram arkadaşım. Bölme işlemi yine aynı mantık. Bak karekökün dışındakileri 12'yi direkt 4'e bölüyorsun 3. Karekök içindekileri direkt birbirine bölüyorsun. 6 bölü 3 2. Karekök içindekiler kendi içerisinde çarpılır. Karekök dışındakiler kendi içerisinde çarpılır. Yine aynı şekilde karekök dışındakiler kendi içerisinde bölünür. Karekök içindekiler kendi içerisinde bölünür diyebiliriz arkadaşlar. Olayın özü bu. Şimdi aşağıdaki örneklerimizden olaylarımızı anlatmaya devam edelim. Mesela bana 5 ile 3 kök 2'yi çarp dedim. Şimdi 5'in yanında herhangi bir köklü ifademiz olmadığı için aslında 5 karekökün dışında. Karekökün dışında olan ifademiz 5 ve 3. Biz bu ikisini çarpıyoruz. 15, 2 karekök içerisinde kalmaya devam ediyor ve 15 kök 2 olarak biz bu ifademizi yazıyoruz.
Aynı şekilde 20 kök 5 ifadesini 5'e böleceğim zaman 20'yi biz burada 5'e bölüyoruz. Karekök dışındakileri ifademiz 4. Dikkat ederseniz karekök içerisindeki ifademiz kök içerisinde kalmaya devam ediyor. Çarpanlardan birinde kareköklü bir ifade yok ise katsayılar çarpılır veya bölünür. Kareköklü ifade aynen yazılır diyoruz arkadaşlar. Anlatacağımız kısım tamamıyla budur. Devam ediyorum aşağıdaki örneğin. Yanındaki örneklere bakıyorum. 2 kök 3 ile 4 kök 5'i çarp. 2 ile biz burada 4'ü çarpıyoruz 8, 3 ile 5'i çarpıyoruz 15. Bitti bu kadar. Hayırlı uğurlu olsun arkadaşım. 9'u 4'ü çarpıyorsun 36 kök 3. Bak burada mesela kök 5'in yanında da karekök dışında herhangi bir ifade yok. O yüzden kök 2 ile kök 5'i çarpıyorsun kök 10, 4 yine kalmış oluyor. 4 kök 10 olarak biz bu ifademizi yazabiliriz. Bölmede ne yapacağız? Aynı mantık. 18'i 6'ya böldüğüm zaman 3, 10'u 2'ye böldüğüm zaman 5, 3 kök 5. Bu kadar arkadaşım. 15 kök 7'yi 3'e böldüğüm zaman 15'i biz burada 3'e bölüyoruz. 5 kök 7. Ve son örneğimizde ise bu kısımdaki kök 20'yi kök 4'e bölüyorsun. Kök 5 yazıyorsun. 2 zaten ifademizin katsayısı olarak yazılmaya devam ediyor arkadaşım. Olayımız tamamıyla bu. Ve bir detay daha var burada. Çarpanlardan birinde yalnızca kareköklü ifade var ise kökler çarpılır veya bölünür, katsayı aynen yazılır. Yani kök 5 2 kök 3'ü çarparsam kök 5 ile kök 3'ü çarpacaksın. 2 kök 15 arkadaşım, <laughs> sadece kökler çarpılacak. Veya burada kök 6'yı kök 3'e böleceksin. Kök 2 yazacaksın. Katsayılarımızda herhangi bir değişiklik kesinlikle olmayacaktır diyelim. Kök dışları kendi arasında, kök içleri kendi arasında çarpılır veya bölünür dedik. Aşağıdaki sorularımıza geldik. Ne diyor bakalım buradaki sorularımız? Sol taraf çarpma, sağ taraf bölme arkadaşım. Hemen biz burada 2 ile 5'i çarpıyoruz 10. Kök içlerini 5 ile 10 ile 3'ü çarpıyoruz. Karekök 30. Bitti. Bu kadar arkadaşım. <laughs> 10 kök 30. Hocam burada 5 ile 8'i çarpmam yeterli ve 40 kök 15 olarak ifademizi yazabiliriz. Burada kök 5 ile kök 7'yi karekök içlerini kendi içerisinde çarpacağız. 3 kök 35 buradaki ifademizin sonucu. 3 ile 12'yi çarpıyoruz. Elde edeceğimiz değerimiz 36. 6 ile 5'i çarptığımız zaman karekök 30 diyebiliriz. İfademizi biz 36 kök 30 olarak yazabiliriz arkadaşlar. 4 ile 2'yi çarpıyorsun 8 kök 3. Bu kadar, bitti. Ve son olarak sol taraftaki son örneğimizde 15 ile 2'yi çarpıyoruz. 5 kök 30 olarak biz bu ifademizi yazabiliyoruz arkadaşlar. Dediğim gibi kök içleri kök dışları kendi arasında. Hocam 16'yı 4'e böldüm. İfademiz 4. 10'u 5'e böldüm kök 2. Bitti. Bu kadar. Bu kadar arkadaşım. 24'ü 6'ya böldüm 4. Bak kök 2 bölü kök 2 karekök 1. Kök 1 ne? 1. O yüzden 4 çarpı 1'den ifademizi direkt 4 olarak yazabiliriz. Hocam 30'u biz burada 5'e bölüyoruz. 6 kök 6 diyebiliriz. Şimdi bana Rasyonel bir biçimde değil, yan yana verdi diyelim. Ya çok problem değil arkadaşım. Biz bunu yine 8 kök 35 bölü kök 7 biçiminde yazabiliriz. 35'i 7'ye böldüğümüz zaman 5, 8 kök 5 olarak biz buradaki mevcut ifademizi tamamıyla düzenlemiş olduk. Milli Eğitim en çok neyi sever biliyor musun? Bu tarz çarpmayı, bölmeyi, özellikle toplama çıkartmayı da katıyorum bu işin içerisine arkadaşım. Geometrik şekillerde, karede, dikdörtgende, üçgende sormaya bayılır ya. Çok sever. Diyor ki alanlarını bul. Hemen ne yapacaksın arkadaşım? 8 kök 3 ile 2 kök 2'yi çarpacaksın. 8 ile 2'yi çarpıyorsun. 16 kök 3 ile kök 2'yi çarpıyorsun. Kök 6. 12 kök 5 ifadesiyle 3 kök 7'yi çarpacaksın. 12 ile 3'ü çarpıyorsun. 36. 5 ile 7'yi çarpıyorsun. 35. 7 kök 6 yazıyorum alanlarını bulmak için. Çarpı 2 kök 7 diyorum. 7 ile 2'yi çarpıyoruz. 14. 6 ile 7'yi çarptığımız zaman 42 olarak bu değerlerimizi, alanlarımızı bulabiliriz arkadaşlar. Aşağıda verilen üçgenlerin alanlarını bulalım. Üçgenin alanı biz nasıl buluyoruz? Taban uzunluğumuz çarpı yükseklik bölü 2 diyorsun arkadaşım. Taban uzunluğumuz kaç? 6 kök 5. Yüksekliğimiz kaç? 2 kök 3 bölü 2. Bak buralarda sadeleştirmeler yapabilirsin. Hocam ikiler burada birbirini götürsün mü? Götürsün. Kök 5 ile kök 3'ü çarptığımız zamansa 6 kök 15 olarak biz bu ifademizin sonucunu yazabiliriz. Diğerinde yine aynı mantık. Ne diyeceksin? 4 kök 5 ile 4 kök 5 ile kök 7'nin çarpımını 2'ye böleceksin. Sadeleştirme işimi kolaylaştırır. 2'ye bölüyorum 1, 2'ye bölüyorum 2. 2 kök 35 olarak biz bu ifademizin sonucunu bulabiliriz arkadaşım. Aynı şekilde geldik birinci sorumuza. Bu sefer alanı vermiş, bir kenarını vermiş, diğer kenarını istiyor. Burada sana önemli bir bilgiden bahsedeceğim. Bu bilgiyi kaçırma arkadaşım bak. Bu bilgiyi kaçırma. Önemli bir bilgi bu. Ne yapacaksın? Alanı bir kenara böleceksin. Yani diyeceğimiz olay şu. 100 bölü 5 kök 10. Tamam. 100'ü 5'e böldük. 100'ü 5'e böldüğü zaman 20 bölü kök 10. Hocam 20 bölü kök 10 cevap mı? Aslında değil. Niye değil biliyor musun? Bizim burada anlatmak istediğimiz önemli bir kavram var. O da şu arkadaşım. Rasyonel bir ifadede payda kısmında köklü bir ifade bulunmaz. Daha doğrusu köklü bir ifade bulundurmamaya çalışırız. Peki hocam bulundurmamaya çalışıyorsak ne yapmamız lazım? Paydada yer alan köklü ifademizi kendisiyle, biz buna diğer adıyla eşleniği diyoruz. Eşleniği ile genişletmemiz lazım. Yani biz buradaki paydamız kaç? Kök 10. Biz bunu kök 10 ile genişletirsek eğer, hocam niye kök 10 ile genişletiyoruz? Çünkü kök 10 çarpı kök 10 kök 100, yani 10 olarak dışarı çıkacaktır. İfademiz 20 kök 10 bölü kök 100 oldu. Hocam 20 kök 10 bölü kök 110 diye çıkar. 20'yi de biz burada 10'a böldüğümüz zaman 2 kök 10 olarak ifademizin cevabını verebiliriz arkadaşlar. Unutma, paydada köklü bir ifade bırakmamaya çalış. Eğer cevabı bulduk, mesela 20 bölü kök 10 buldu, şıklarda yok. Bil ki paydaki köklü ifadeden kurtarılmış cevabı şıklarda vardır. Her şeyin doğru olduğuna eminsen. Burada ne yapacaksın? Aynı mantık. 24 kök 10 ifadesini 6 kök 5'e böleceksin. 24'ü 6'ya böldüğümüz zaman 4, 10'u 5'e böldüğümüz zaman 2, 4 kök 2 olarak yazabiliriz. Bura kolay geldi. Sıkıntı yok arkadaşım. Burada geldik alıştırma 1 kısmına. Hocam bana yolun uzunluğunu 100 kök 21 vermiş. Arabanın hızı 5 kök 3. Arkadaşım bak, yol eşittir hız çarpı zaman diye bizim çok fazla kullandığımız bir kuralımız var. Biz burada 100 kök 21 ifadesini 5 kök 3 ifadesine bölersek neyi bulmuş olacağız? Zamanı bulacağız. Hocam 100'ü 5'e böldüğümüz zaman 20, 21'i 3'e böldüğümüz zaman 7, 20 kök 7 olarak buradaki sorumuzun doğru cevabını çok rahat ve güzel bir şekilde verebiliriz. Bu çok farklı bir soru. Güzel de bir soru aslında. Diyor ki arkadaşlar, yanda verilen iç içe geçirilmiş çarklarda aynı hizaya gelen dilimdeki kareköklü sayılar çarpılmaktadır. Her çarpım sonrası dıştaki mavi çark çeyrek tur ok yönünde çevrilmekte. Çarpımlar sonucu elde edecek sayılar aşağıdakileri tabloyu dolduralım diyor. Şimdi arkadaşlar birinci bölüme bakalım. Şimdi sarı sabit kalıyor bu arada. Sarı sabit kaldığı için kök 5'imiz sabit. Şimdi birinci turumuzda 7 kök 3 buraya gelecek. Bak 7 kök 3 buraya gelecek. 5 kök 6 buraya gelecek. O zaman 5 kök 6 ile bak yazıyorum. 5 kök 6 ile kök 5'i çarpmam lazım. Kaç olacak buranın cevabı? 5 kök 30. Bu kadar. Devam ediyorum. Bu sefer 6 kök 7 gelecek. 6 kök 7 çarpı kök 5 dediğimiz zaman 6 kök 35. Tamam, devam ediyorum. 5 kök 2 gelecek bu sefer. Kök 5 ile çarptığımız zaman 5 kök 10 elde edeceğiz. Ve son olarak 7 kök 3 gelecek. 7 kök 3'ü kök 5 ile çarptığımız zaman elde edeceğimiz değerimiz 7 kök 15. Bu kadar. Sadece çarkımızı döndürerek mevcut değerleri bulmaya çalışıyorsunuz. Tamam. Bize ne diyor ikinci kısım için? 2 kök 3 sabit.
Bu sefer 7 kök 3 buraya geliyor. 5 kök 6 buraya geliyor. Böyle bir döngü devam ediyor. 5 kök 2 yerine 7 kök 3 gelecek. O zaman ben burada 7 kök 3 çarpı 2 kök 3 demem lazım. 7 ile 2'yi çarptığım zaman 14 kök 9. Kök 9 biliyorsun 3 diye çıkar. 14 çarpı 3 dediğimiz zaman burada elde edeceğimiz değerimiz kaç arkadaşım? 42. Tamam, devam ediyorum. 7 kök 3'ten sonra 5 kök 6 gelmesi lazım. 5 kök 6 ile benim 2 kök 3'ü çarpmam lazım. Bu çarpmanın sonucu 10 kök 6 çarpı 3'ten 18. 5 kök 6'dan sonra 6 kök 7 ile 2 kök 3'ü çarpmam lazım. 12 kök 21. Son olarak arkadaşım 5 kök 2 gelmiş olacak. 5 kök 2 ile 2 kök 3'ü çarptığımız zaman 10 kök 6 olarak buradaki değerimizi çok rahat bir şekilde bulabiliriz. Bu. Ve alttaki uygulama 1 kısmına geçelim. Köklü ifadeleri çarptın veya böldün. Çarpma veya bölme işlemi neticesinde karekök içerisinde kalan ifademizi biz hala kökten çıkarabiliyoruz. Yani a kök b biçiminde yazabiliyoruz. Hocam öyle mi bırakacağız, kökten çıkaracağız mı? Çıkaracağız arkadaşım. Neyi anlatmaya çalışıyorum? 3 ile 2'yi çarptın. 6, 5 ile 10'u çarptın, kök 50. Ben biliyorum ki kök 50 a kök b biçiminde yazılabilir. Nedir arkadaşım? 25 çarpı 2. Yani burası 5 kök 2 olarak yazılabilir. Çarpı 6 diyoruz ve biz burayı 30 kök 2 olarak yazabiliyoruz. Olay bu arkadaşım. Eğer bir ifademiz kökten hala çıkabiliyorsa kökten çıkarıp işlemlere devam etmelisin. Aynı mantık. Kök 12 nedir arkadaşım? 4 çarpı 3 yani 2 kök 3 çarpı 5 kök 3 diyorum. 5 ile 2'yi çarpıyorum 10. Kök 3 çarpı kök 3 kök 9. 10 çarpı 3 dediğimiz zaman elde edeceğimiz değerimiz kaç? 30 ve olayımızı bu haliyle bitirebiliyoruz. Yani kısacası eğer bir ifadem kökten çıkabiliyorsa çıkart, öyle çarp. Veya çarpmanın sonucunda karekökün içerisindeki ifade kökten çıkabiliyorsa mutlaka çıkart arkadaşım. Karekök 24 veya bölme yapalım mı? Önce bölmeden sonra yapalım. 8 kök 24 bölü 4 kök 6. 8'i 4'e böldüğümüz zaman 2, 24'ü 6'ya böldüğüm zaman kök 4. Hocam kök 4 2'dir. 2 çarpı 2 dediğimiz zaman da sonucumuz 4 gelecektir. Hocam 20 kök 18'i biz burada 5 kök 2'ye bölüyoruz. 20'yi 5'e böldüm 4, 18'i 2'ye böldüm kök 9. Hocam kök 9 3 diye çıkar. 4 çarpı 3'ten de değerimizi biz burada 12 olarak bulabiliriz.
Diyelim ve olayımızı güzel bir şekilde bitirelim. Karemizi bırakabiliriz sevgili arkadaşlarım. Evet sevgili arkadaşlarım, bugün kareköklü ifadelerle beraber çarpma ve bölme işlemini mozaik akıllı defterimizden sizlerle beraber işleyip olayın tüm mantığını anlatmaya çalıştık diyelim ve bitişe geçelim. Mozaik Yayınları kanalımızı takip etmeyi, abone olmayı ve arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın diyelim. Bir başka konu anlatım ve soru çözümü videosunda görüşmek üzere. Kendinize çok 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 iyi bakın. Sağlıcakla kalın sevgili dostlar.